Merhaba dostum, A Y T'nin ilk konusu polinom, gel birlikte bakalım. Bir polinomda sabit terim bulunurken değişken yerine kaç yazıyorduk? sıfır yazıyorduk, unutma. Bir polinomda katsayılar toplamı bulunurken x'lerden kurtulmak için, bak x'leri yok etmiyorum. X'leri etkisiz hale getirmek için değişken yerine bir yazılır. Neden? birin bütün kuvvetleri bir olduğu için elimde katsayılar kalır. Sebebi de bu. O zaman Px polinomunun sabit terimini bulurken dikkat et. X yerine sıfır yazarsam P sıfır olur. Px polinomun katsayılar toplamı, katsayılar toplamı için bir yazıyordum. bir yazarsam o zaman katsayılar toplamının değeri P bir oldu. Gelelim bu polinomlara. Polinomunun katsayılar toplamı x yerine bir yazıyorum. Bak bu sefer P bir olmadı. P bir diye ezberleme. bir yazarsam iki kere bir iki, üç çıkardım. P eksi bir oldu. O zaman katsayılar toplamı bu polinom için P eksi birmiş. Polinomun sabit terimini soruyor. Sabit terim için x yerine sıfır yazıyordum. sıfır yazdım. Dikkat et, gene P eksi bir oldu. Yani ezber yapma. X yerine sıfır yazıyorsun ama her zaman P sıfır olmak zorunda değil sabit terim için. X yerine bir yazıyorsun ama her zaman P bir olmak zorunda değil katsayılar toplamı için. Gel sorumuzu çözelim. Px polinomu bize vermiş. Katsayılar toplamı yedi olduğuna göre P iki değeri soruyor. Katsayılar toplamı için kaç yazıyordum? bir yazıyordum. O zaman P biri hesaplıyorum. Fonksiyon gibi bir yazarsam birin küpü bir, a ile çarptım a. Artı bir eksi dördün sonucu kaçmış? yediymiş. A eksi üçün sonucu yedi. Eksi üçü gönderdim. A eşittir on geldi. Bize P ikiyi sormuş. Polinomu yazalım. Px eşittir ondu. onun x küp artı x eksi dört. P iki için x yerine iki yazarsak on çarpı ikinin küpü artı iki eksi dört. Burası seksen artı iki eksi dörtten seksenden ikiyi çıkartırsak sorumuzun cevabı yetmiş sekiz bulunur. Abone olmayı unutma.